Akvaryumca kanal çok değerli takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bir son durum çekeyim istedim hobi odasında ve evde arkadaşlar aynı anda. Bayağıdan beri evden video gelmiyor. Geçenlerde çekmiştim red tail'lerimi. Arkadaşlar o videomda da bahsetmeye çalıştım. Bu kulağı olmayan, yani kulaksız olan red tail'lerim vardı. Türünün bazı örneklerini sergilemeyen, yani e, kulakları az çıkanları. Şöyle şurada da bir dişimiz var, anaç dişimiz. Bayağı bir yavru aldım ondan. Artık baya baya yaşlandı ve bir tane de dişi daha şu şekilde. O da tam istediğim verimde değil. Yani tam istediğim özellikleri taşımıyor arkadaşlar. Böyle dört tane balığı ayırarak başladım. Yani içlerinden seçe seçe ayıracağım. Hobi odamıza getirdim bu şekilde. Burada boş bir akvaryumum var. Onun içinde arkadaşlar bakmayı düşünüyorum. Şu şekilde alıştırmasına başlayalım. Şöyle su, önce suları dengeleyelim. Sonrasında buraya bu balıkları aşılayacağım. Olmadı değişik deneyler yapabilirim bunların içinde arkadaşlar. Belli bir süre baktıktan sonra buradaki yerli lepisteslerimizle kırabilirim bunları. E, bilemiyorum, şimdi böyle iki dişi iki erkek getirdim. Ya kuyruk yapıları falan çok güzel arkadaşlar ama kulak açmadı bunlar. Diğerlerine nazaran daha zayıf kaldılar. Yani kulak açma konusunda. Şu şekilde durdurabilirsem hem görüntü almış olurum. Dediğim gibi onları oraya açılacağım. Burada daha önce ölen bir erkeğim vardı. Bir çalışmam vardı. Onların yavruları da burada. Onlardan da umutluyum. E, o akvaryumu alacağım. Dişi yine hamile arkadaşlar. O dişimiz artık doğumuna çok az kaldı. E, tamamen o erkekten olduğunu düşündüğüm yavruları yedirmemek adına şu şekilde bir önlem aldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yavruluğun altına şey koydum. Bu balıktan başka bu akvaryumda balık da yok. Bu şekilde artık çok az kaldı doğumuna. Yaklaşık üç dört gün içinde doğuracağını düşünüyorum. Artık kıyıda kenarda duruyor. E, arkası iyicene siyahlaştı. E, bu yavruluk da çok eski bir yavruluk. Yapışkan yaparken böyle leke yaptım. Bir daha da temizlenmedi arkadaşlar. Onun için çok net görüntü alamayabiliriz. Dediğim gibi böyle üstten çekeyim. Başka da canlı yok. Sadece salyangozlarım var burada. İki tane elma salyangozu. Eğer pislik düşerse temizlesinler diye. Şu şekilde bu akvaryum boş. Doğduklarında alta düşecekler. Buradaki balıklarımız kulaksız red tail'lerimiz diyelim. Onlar burada takılacak belli bir süre arkadaşlar. Bu akvaryumun boş. Dediğim gibi onları buraya aşılayacağım.
Aşıladıktan sonra videoya devam ederiz arkadaşlar. Sadece burada vatozlarımız var. İki dişi bir erkek cüce vatozum var. Bu akvaryum boş bildiğiniz üzere. Yani durumlar bu şekilde burada. Şimdi aşılayayım. Benim bir yarım saatlik işim daha var arkadaşlar. Aşılama bittikten sonra damlatma dönemi var. Yani süreci var. Onu da yaptıktan sonra devam ederim. Çekerim ben size. Akvaryuma alışma süreci bitti. Ee, yavaş yavaş damlatma sistemini de bitirdim. Yaklaşık yarım saatten beri e, bu akvaryumun suyuna alıştılar. Şimdi kepçeyle salma işlemini yapacağım. Çok seviyorum hepsini birden salmayı. Sizlerin de bu olaya şahit olmasını istiyorum şu şekilde. Gördüğünüz üzere dört balığımızı da saldık. Şimdi biraz stresli olabilirler. Bu ortama alışık değiller. Büyük akvaryum, akvaryumdaydılar şimdiye kadar. Dediğim gibi balıklardan biri şu şekilde tam özelliğini taşımıyor dişinin. Dişi de çok yaşlandı. Bunların hepsinin anası bu arkadaşlar. Yaklaşık bir yıl oldu ben bunu sahipleneli. Bir yılı geçti. Böyle artık kamburlaştı hayvan. Ee, erkekler daha genç, damızlık altılar ama hiç kulak açmadılar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hiç kulak yapmadılar. Onları dediğim gibi buradaki yerli lepisteslerle kırarım olması. Ama şimdilik burada takılsınlar. E, akvaryumların olduğu yer iyi. kırk kırk beş litrelik bir akvaryum. dört balık için üç tane de vatoz var. İdeal. Yani herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum burada. Dişi ölürse de yaşlılıktan ölecek. Artık iki yaşına, bir buçuk yaşında, iki yaşına yaklaştı. Onun sayesinde bir sürü, bir erkek bir dişiden edindim bir sürü balık. Çok yavru verdi bana. beş altı batım yavru aldım. Belki daha fazla aldım. iki yüz iki yüz elli tane balık verdi bana. Şu anda da küçük akvaryumda bayağı balık mevcut. Evde biliyorsunuz küçük akvaryumum var. O da kırk kırk beş litre kadar. kırk santimlik bir akvaryum o da. E, onu da o yavruları da büyük akvaryuma almayı düşünüyorum arkadaşlar. Son doğan bir posta bir on günlük yavrularım var. Onları da akvaryuma salacağım. Şöyle yeşil ağırlıklı biraz alışmaları açısından bilmiyorum yem yerler mi, şu anda evde vermiştim akşam ezanından önce. Çok azıcık şöyle yem vereyim. Tepkilerini ölçeyim nasıl olacak. Bayağı Alıştılar gibi. Evet, yiyorlar arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Erkekler özellikle kaçırmıyorlar. Artık yarın devam ederim videonun devamını. E, videoya evden devam edeceğiz dedim ama dayanamadım. Çok kireçliydi akvaryumun içi. E, temizledim şu şekilde. Bir de bu şekilde göstermek istedim size balıklarımızı. E, sonrasından evden devam ederiz. Bu ön camı ve yanları birazcık şöyle. Bu tarafı fazla girmedim. Böyle gördüğünüz üzere suda da e, dip tarafı iyice kireç oldu. Onları temizleyeceğim birazdan. Size en azından şöyle görüntülerini göstereyim. Hem balıklarımız alıştı buraya maşallah. Şöyle anaç balığımız, erkek balığımız, diğer erkek. Yerlerini sevdiler bile. Yani sorun yok. Yemlerini de yiyorlar. Hiçbir problem yok. Dostlar, e, eve geldik şimdi. Biliyorsunuz dün akşam bu büyük akvaryumdan red tail'lerin içinden kulaksız olanlardan seçip bir tane erkek, iki tane dişi, e, bir tanesi yaşlı, bir tanesi de dediğim gibi özellikleri taşımıyor. Şöyle maşallahlarınızı alırım arkadaşlar. Bakın buradaki dişilerim de dolu. Onlar da yavrulacak nasipse. Buradaki sistemimizi biliyorsunuz. Son doğan yavrular böyle yavruluğun içinde bir on gün falan bakıyorum bunun içinde. Ee, yaklaşık dokuz on günlük oldular. Burası da nüfusu iyicene çoğaldı arkadaşlar. Renk almaya başlayanlar var. Gördüğünüz üzere. Artık bunlar otuz yedi otuz sekiz günlük oldular. Yavaş yavaş bunları büyük akvaryuma alacağım şimdi. Alıştıracağım. Buradaki ufaklıkları da şöyle göstereyim. Salacağım. Dostlar, balıklarımızı yakaladım. Bunları da şimdi salacağım buraya. Buradaki akvaryumumuz boşaldı. Bunların da anlatma sistemiyle buraya alıştıracağım. Bir daha videoya devam ederiz arkadaşlar. Dostlar, balıklarımızı saldık, alıştırdık. Bitti işlemimiz. Şöyle göstereyim. Hepsi bir arada takılıyorlar arka taraflarda. Daha alışamadılar. Ee, bir on dakika falan oldu. Bak böyle köşelerde takılıyorlar. on dakika falan oldu salalı. Yavaş yavaş alışacaklardır. Şöyle göstereyim, bazıları yüzmeye bile başladı. Aralarına katılmaya başladı anaçlarının. Herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Kendilerini kurtarmış yavrular. Yani boyut olarak büyükler arkadaşlar. otuz yedi otuz sekiz günlükler. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yani kendilerini yedirmezler. Burada şimdi gördüğünüz üzere maşallah e, hamile dişilerimiz var. Bunlar da doğum yaptı mı gene yavruluğa aynı sistemle buraya alacağım. Buradaki ufaklıkları da saldım. Onlar da on günlük falan oldular herhalde. dokuz günlük, on günlük. Gördüğünüz üzere hemen adapte oldu onlar da. Alan büyüdü. Yem yiyebilmeleri için küçük alanda tutuyorum onları ilk başta.
Şimdi artık alanları büyüdü, daha rahat hareket edecekler. Bu akvaryum e, yavru akvaryumu için çok ideal arkadaşlar. otuz beş kırk litrelik bir akvaryum. Hiçbir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Burada bunlar da abileri gibi boylanacaklardır. Abileri alıştılar bile. Şimdi anaçlar biraz yabancı görüyor, kovalıyorlar ama birbirlerine çabuk alışacaklardır. Abileri de burada çabuk boyatacak. Son durumlarımız bu şekilde arkadaşlar. Evdeki ve hobi odasındaki. Gene bir ayıklama yapacağım. Bazıları böyle kulaklı olanları bırakacağım. İçlerinden her zaman en iyilerini kendime bırakacağım. Diğerlerini hobi odasına götüreceğim. Buradaki evdeki akvaryumumuz her zaman en kaliteli balıklarla dolu olacak nasipse. Yani e, seçebildiğim kadar kulaklıkları seçeceğim. Kulaksız olanları bırakacağım. Yani hobi odasına götüreceğim. Gördüğünüz üzere gene bir ayıklama yaparım ileriye dönük. Azıcık bu yavrular biraz daha palazlansın. Ondan sonra bugünlük de son durumumuz bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese bol yavrulu hobiler diliyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.